Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eti Hoşbeş, şöyle göstereyim. Hoşbeş, Eti Hoşbeş lime aromalı misket limon kremalı gofret. Yani Hoşbeş. Evet, bu bugün yeni çıkan, üç gün önce çıkan gofret deneyeceğiz. Bakalım tadı nasıl. Lime aromalı olanlar genelde böyle ya acı oluyor ya ekşi oluyor. Bakalım ekşi olacak hali yok gofretlerden, çünkü hiçbiri ekşi olmadığını biliyorum. Bilmiyorum daha doğrusu, yani hiç ekşi yemedim. Onun için şimdi bakacağız tadına. Neymiş, nasılmış. Açtım. Onun koku Antep fıstık şeyi gibi ya. Antep fıstığı gibi kokuyor. Bir tane kek vardı ya, şey limonlu kek. Onun gibi kokuyor. Vallahi onun gibi kokuyor. Bak konuşmasın. Tövbe estağfurullah. Şöyle gözüküyor. Yeşil bir şey var. Tabii açık yeşil. Çok gözükmüyor da. Yapamıyordur. Şöyle göstereyim. Tadına bakalım. Bismillah. Hmm. Ekşi lan. Oğlum ne? <laughs> Çok ekşi. Şekilden şekile girdim. Ee, çok ekşi. Dur su getireceğim. Ama ne lan? Yarın da yine otuz T L bu arada arkadaşlar. Yarın da otuz T L alabilirsem annemden alacağım zaten. Ondan da vişneli de var. Vişnelisini deneyeceğim. Bekleyin, geliyorum. Su alıp geliyorum.
Geldim, suyumu doldurdum bakın. Bak video çekerken mi ses çıkartıyorsunuz lan? Sabahtan beri ses çıkmıyor. Video açtım diye mi ses çıkıyor? Bak bak. Bak kafa atarım he. Video başlıyorum ses çıkıyor ya. Sabahtan beri ses çıkmıyor. Tam videoya başlatıyorum. Ses <laughs> taşak geçiyorlar. Sadece bir şey yok. Sadece taşak geçiyorlar. Geldim. Bir tane daha deneyeceğim. Direkt açacağım. Olmuyor. Yok. Arkadaşlar. Ee, yüzünüz böyle yapmama imkanınız yok. Ya yok bence. Çok ekşi çünkü. Ama ekşi seviyorsanız ki eğer, yani ekşi seviyorsanız alabilirsiniz. Ben acılı diye tahmin etmiştim. Çünkü lime aromalı veya şeyli acı oluyor. Ama sonradan dedim acılı gofret mi olur? Sonra ekşiye çevirdim. Ekşiymiş. Tüm hepsi çıkmasın lan, bir tane çıksın. İkili geldi. Bakın ikili. Ama on bir yaşındayım. on bir yaşımda bile ağzımı yemişim. Dibiye dibiye dedim. Abi onlara doğru geliyor ekşi ya. Bu sefer vermeyeceğim. Yuttum ama. Ben niye ayaktayım, oturmam lazım.
Ben su içtim. Susatıyor bu arada. Gofretler zaten susatıyor biliyorsunuz ki. Hmm. Bu daha çok susatıyor limonlu olduğu için. Yani ekşi olduğu için. Şimdi de böyle Kit Kat'larda oluyor ya. Yan yana onun gibi oldu. Seni yiyeceğim ama ekşi, asla asla ağzımda şey olarak ekşi şey yap yaptırmayacaksın yüzüm. Tamam mı lan? Hmm, arkadaşlar yapacağım. Sayılır mı yuttum. Hepsini yemem lazım. Hmm, hmm, hmm. Tamam. Yapamadım. Ay yaptım. Yapamadım. Ama vallahi billahi şaka yapmıyorum. Ekşi ya. Ekşi seviyorsanız tekrardan söylüyorum, alabilirsiniz. Adım bu. Eti hoşbeş misket limon kremalı gofret. Hemen geliyorum. Babama soracağım yiyeceğim mi diye. Yemeyecekmiş. Ekşi. Ekşi.
Su. Tüm hepsini içtim. El Habibi come to Dubai. Tavsiye ederim. Tavsiye ederim. Ekşi sevenler yiyebilir. Ekşi sevmeyenler için tavsiye etmem. Çünkü ekşi bu. Ya tabii denemek istiyorsanız alabilirsiniz. otuz T L burada. Tabii siz nerede yaşıyorsunuz bilmiyorum ama Sakarya'da otuz T L. Herhalde İstanbul'da da otuz T L'dir. Orada biraz daha pahalıdır. otuz beş falandır. Seviyorum. Videomuz bu kadardı. Bay bay. Yemek videolarının daha fazlasını istiyorsanız beğenin ve kanalımıza like atın, abone olun. Sizi seviyorum. Bay bay.